TÜBİTAK Gebze yerleşkesinde gerçekleştirilen TEKNOFEST Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali, Uluslararası Elektrikli Araç Yarışları, Liseler Arası Elektrikli Araç Yarışları ve Hyperloop yarışlarıyla devam etti. TEKNOFEST ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da TÜBİTAK'a gelerek yarışları izledi. Aynı zamanda Bayraktar burada gençlerle bir araya gelerek projeleri hakkında bilgiler aldı. Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin dip dalgası girişimler şeklinde gelmeye başladı dedi.
Tabii TEKNOFEST adeta bir çığ gibi büyüdü bugünlere. 2018'de ilk düzenlediğimizden bugüne kadar geometrik bir artışla büyüdü. Bu yıl 1,5 milyona yakın başvuru oldu yarışmalarımızda. Tabii yeni yarışmalarımız da var. Hyperloop, bu hızlı tren yarışmamız TÜBİTAK'ın yıllardır düzenlediği bir yarışma. Burada da ciddi ilerlemeler olduğunu, geleceğin hem hızlı ulaşım teknolojilerinde hızlı ulaşım teknolojilerini geliştirecek kardeşlerimizin yetişmesi açısından hem de elektrikli motorların arabaları motor olarak kullanılan elektrik motorların ileri teknolojisini geliştirmesi açısından önemli bir yarışma olduğunu değerlendiriyoruz. Buradaki ilginin de büyük olduğunu ayrıca görüyoruz. Tüm yarışmalarımızda olduğu gibi. Tabii büyük bir emekle yapılıyor TEKNOFEST. Burada özellikle yarışmanın paydaşı olan, sahibi olan TÜBİTAK, bu ülkenin bir mühendis evladı olarak ben şükranlarımı iletiyorum. Bu yarışmanın düzenlenmesine emeği geçen hem gönüllülerimize hem görevlilerimize teşekkürlerimi iletiyorum.